Yılın en iyi animesi Solo Leveling.
Ben burada bir yapı olduğunu düşünüyorum.
Bir yapı var.
Frieren'in hakkı yendi abi.
Yılın en iyi filmi Look Back.
Sonuna kadar hak ediyor.
Yılın en orijinal animesi Ninja Kamui.
O kadar kötü ki bayağı orijinaldi kötü olmak konusunda.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Yılın en iyi animasyonu Demon Slayer. Yılın en iyi direktörü Keiichiro Saito.
Hak ediyor agam sonuna kadar.
Yılın en iyi arka plan çizimi Frieren.
İşte bu!
Yılın en iyi romantizm animesi Blue Box.
Haberim yok.
Yılın en iyi komedi animesi Mashle.
Hah!
Hocam Konosuba var hocam.
Beni almadın, beni almadın. Anasını.
Yılın en iyi aksiyon animesi Solo Leveling.
Eyvallah.
Yılın en iyi isekai'si ReZero.
Eyvallah. Yine bir şey diyemem.
Yılın en iyi drama animesi Frieren.
Adam gibi bir ödül vermişler en azından.
Yılın en iyi hayattan kesitler animesi Machina. Yılın en iyi ana karakteri Sung Jin-woo.
Sinan abi. Yorum yok. Çene farklı mı aldı oğlum? Ne hani? Adam karakter fan değil ya. Neyse.
Yılın en iyi yardımcı karakteri Fern.
Fern ana karakter.
Yılın en iyi anime şarkısı Otonoke.
Mashle ikinci sezonun opening'i daha iyi bence.
Yılın en iyi skoru Solo Leveling.
Bence değil.
Ağla.